Gökyüzü aşkı, fırtına hareketi.
Turnuvanın 4. günündeyiz. Ve bugünkü rakibimiz gerçekten çok güçlü. Tachibana kardeşlerin oynadığı Hanawa Kulübü.
Bugünkü rakibimiz Hanawa Kulübü.
Fark ettin mi? Tachibana kardeşler artık akrobatik hava hareketlerini hiç yapmıyorlar. Bunun özel bir sebebi olabilir mi sence?
Hı hı. Evet, bunu bize yani Nankatsu'ya saklıyorlar. Bizimle yapacakları maçta kullanacaklar.
Onlardan korkmamıza gerek yok. Tachibana kardeşlerin akrobatik hareketlerini zaten biliyoruz. Belki yeni şeyler geliştirmiş olabilirler ama yine de endişelenmemiz için hiçbir sebep yok arkadaşlar, tamam mı?
Ve ayrıca takımda Tsubasa gibi çok özel bir oyuncumuz var, öyle değil mi? Sen ne dersin Tsubasa?
Evet, bu maçta size olan borcumu ödemek için elimden geleni yapacağım arkadaşlar.
Girin.
Demek tam zamanında gelmişiz.
Tsubasa sen hala toplanmadın mı yoksa?
Aa, <laughs> üzgünüm.
Ah, ben sana yardım ederim.
Anlayalım, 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 anlayalım.
Yapma, ben kendim toplarım.
Evet, bırak da Tsubasa kendi işini kendi yapsın Kumi.
Hiç önemli değil Nakazawa. Benim genelde en sevdiğim şey yardım etmektir.
Hey, o zaman bana da yardım etsene Kumi.
Hiç sanmıyorum. Burada ancak bir kişiye yardım edebilirim.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Kaptan gelmiş. Kaptan.
Aha bak, kaptan gelmiş.
Evet.
Hey, neden durdunuz? Koşmaya devam edin.
Tamam. Tamam. Devam. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Bu maçta oynayacağım ve finale gideceğim. Bu yüzden lütfen kazanın arkadaşlar.
Sevgili seyirciler, Omiya Futbol Stadı'ndayız. Bugünün ilk maçı ama Nankatsu ve Hanawa arasındaki üçüncü maç. Herkes heyecanla bu maçın başlamasını
Haydi bastır Hanawa! Durmadan kazan Hanawa! Haydi bastır Hanawa!
Hanawa bütün enerjisini bu maça sakladı. Takımın bu maça gelen taraftar sayısı da normalden iki kat fazla olmalı. Herkes fazlasıyla heyecanlı görünüyor. Bu Nankatsu için de çok önemli bir maç.
Pekala. Taraftarlarınızı hayal kırıklığı yaşatmayacak ve maçı alacaksınız.
Tamam.
Pekala çocuklar, dün yakaladığımız ritmi sakın unutmayın. Hazır mısınız?
Evet.
Haydi bastır
Nankatsu! Haydi bastır Nankatsu!
Nankatsu! Elinden geleni yap Tsubasa!
Artık iki takımın 11'i de sahada.
Mutlaka kazan Nankatsu! Mutlaka!
Görüşmeyeli uzun zaman oldu Tsubasa.
Evet haklısın Tachibana.
Bu dünkü maçtan çok farklı olacak. Size gerçek gücümüzü göstereceğiz, bunu göreceksin.
Nankatsu'nun mağlubiyetsiz kazanma rekoru sonunda bozulacak.
Buna izin vermeyiz. Futbol tekniğiniz bizimkinden daha iyi değil Tachibana kardeşler, tamam mı?
Ah, senin hala tartışacak enerjin var demek Ishizaki.
Ne dedin sen?
<laughs>
Ne dedin sen?
Henüz hiçbir şey belli değil. Ama Nankatsu dünkü maçı kolay kazanamadı. Özel bir strateji uygulamadılar. Ama bugün Tsubasa Ozora da oynuyor.
Ya!
Hey, hiçbir şeyi kaçırma.
Tamam, elimden geleni yaparım.
Aa, Hyuga yedek kulübesinde yok.
Evet, bu çok garip. Böyle önemli bir maçta en azından hazır halde beklemesi gerekmez miydi?
Kendini iyi hissetmiyor olabilir. Belki de bir sakatlığı vardır.
Toto dergisinde çıkan Hyuga Kojiro hakkındaki makale doğru muydu yani?
Evet, doğruydu. Hyuga Kojiro yedek kulübesine çekildi. Sağ bacağında önemli bir sakatlık varmış. Ama bunu kendi gözlerimle gördüm. İnanılmaz bir şuttu. Normal şutlarına göre iki kat hızlı bir şut çekmişti. Top ayağına çok iyi oturmuştu. Hyuga Kojiro'nun kaplan şutu.
Bu önemli maç az sonra Nankatsu'nun vuruşuyla başlayacak.
Hazır mısın Tsubasa?
Evet.
Seni hatırlıyorum Tsubasa. Yamuri'deki ulusal turnuvada oynamıştık. Biz hücum ederken Nankatsu'nun altın ikilisi Tsubasa ve Misaki hem savunma hem saldırı yapıyordu. Ama artık Misaki Nankatsu'da oynamıyor. Bu da Hanawa ikilisinin daha güçlü olduğu anlamına gelir. Pekala, başlıyoruz. Tsubasa, ne yaparsan yap ikimizi birden durduramayacaksın.
Hadi Tsubasa.
Tamam.
Tsubasa dünkü maçta özel bir rol üstlenmedi. Ama bugünkü maç çok önemli bir maç. Tsubasa yine oyun kuruculuk yapacak.
Pekala, gel bakalım Tsubasa, gör gününü.
Gelin bakalım Tachibana kardeşler.
Tachibana kardeşlerin Tsubasa ile mücadelesi başladı. Masao Tachibana ve Kazuo Tachibana.
Ah!
Ama nasıl
olur bu?
Hadi koşun arkadaşlar.
Tamam.
Tsubasa yine harika oynuyor. Etrafına bakıyor ve topu bekletmeden paslıyor. Tachibana kardeşlerden rahatsız olmuş gibi görünüyor.
Koşun.
Nankatsu hızlı bir hücum başlattı. Izawa ortada Tsubasa ile birlikte hareket ediyor. Top şimdi de kanada geçiyor.
Güzel.
Kanat oyuncusu Taki'de. Acaba kanattan mı yoksa ortadan mı saldıracaklar? Ortaya yöneliyor. Kisugi topa doğru koşuyor. Gerçekten mükemmel bir müdahale. Kisugi topu kanat oyuncusundan aldı ve şimdi hızla sürüyor. Nankatsu sürekli pozisyon değiştiriyor. Hanawa savunması şaşkına dönmüş durumda. O kadar seri ve şık oynuyorlar ki şaşırmamak elde değil.
Güzel.
Kisugi orta yapıyor.
Hayır, olamaz.
Hey! Tsubasa'yı sakın yalnız bırakmayın.
İşte şimdi de kontrol sırası Tsubasa'ya geliyor.
Geliyor Taki.
Tsubasa topu kale önüne paslıyor. Taki şu an şut menzilinde. Ve şutunu çekiyor. Kaleci sıçrıyor ancak yakalayamadı. Top alana buluşuyor ve gol oluyor. Nankatsu harika bir ekip çalışması yaptı. Başlangıç vuruşundan bir dakika sonra Nankatsu Hanawa karşısında ilk golü buldu.
Güzel pastı Tsubasa.
Harika şutu Taki.
Yaşasın.
Evet.
Yaşasın.
Yaşasın.
İşte bu.
Aferin. Çocuklar dünkü gibi paslaşarak oynuyor.
Çok güzel Nankatsu, harikasınız.
Harikaydın Tsubasa.
Hey! <laughs> Yaşasın. Yaşasın.
Olamaz.
Pekala, artık hava akrobasisine başlamanın vakti geldi. Hazır mısın Kazuo?
Evet, hazırım.
Urawa Komaba Stadyumunda Toho Gakuen hala hücumda. Sawada savunma oyuncularını çalımlayarak geçiyor.
Savunma Sawada'yı durdurmayı başaramıyor. Artık kaleye çok yakın ve şut çekecek mesafede.
Ah!
Kaleci sıçrıyor ve yakalayamadı. Top içeride. Toho bir gol daha.
Harika!
Wakashimazu harika bir savunma yaparken Sawada da golleri kaydediyor. Gerçekten güzel bir ekip çalışması istiyor.
Başardım! Yaşasın!
Güzel. Böyle devam et.
Finale Hyuga olmadan gideceğiz.
Ve eğer koç Hyuga'nın finalde oynamasına izin vermezse biz de maçı boykot edeceğiz.
Omiya Stadyumunda Hanawa hücumu devam ediyor. Ve top şimdi de Tachibana kardeşlerde.
Pekala. Top bizde, hadi bakalım.
Takasugi, Ishizaki, boş bırakmayın.
Tamam.
Bunu yapamazsınız, göreceksiniz. Size hava futbolumuzu göstereceğiz şimdi.
Masao topu kale önünde havalandırdı.
Şimdi de üçgen vuruşuyla durumu eşitleyeceğiz.
İşte Yomiuri'de yaptıkları şut geliyor. Tachibana kardeşleri durdurmamız gerekiyor.
Fırsat bu fırsat Kazuo, hadi.
Bu defa başaramayacaksınız Tachibana kardeşler.
<laughs> Demek öyle. O zaman biraz daha sabret ve gör bakalım.
Sana gününü göstereceğim.
Kazuo kale direğinden destek alarak sıçrıyor. Ishizaki kale direğine vurarak Tachibana'nın dengesini bozmayı başardı. Bu mükemmel bir taktik.
Aa! Aa!
Kazuo hayır!
Kazuo yere kapaklandı. Kaleci Morizaki topu yakaladı.
Yaşasın!
Ishizaki.
Sana söylemiştim. Bunu yapmanıza izin vermeyeceğim.
Hanawa'dan Tachibana kardeşlerinin hava futbolu bu defa işe yaramadı.
Çok iyiydiniz Nankatsu! Harikaydınız!
Harikaydı. Ishizaki, aferin sana.
Aferin, çok güzel bir müdahaleydi Ishizaki.
Bu çok iyi bir fikirdi.
Biliyorsunuz, Nankatsu takımına borçlu olduğum birkaç gol vardı arkadaşlar. <laughs>
Evet doğru. Bir defasında topu kendi kalene göndermiştin, öyle değil mi?
Güzel. Böyle devam edelim arkadaşlar.
Evet, bir gol daha atmalıyız.
Daha bitmedi bu iş.
Geliyor.
Morizaki'nin kale vuruşuyla yeni bir Nankatsu hücumu başlıyor. Beklendiği gibi güzel bir maç oluyor. Ama maç şu ana kadar Nankatsu'nun kontrolünde gitti denebilir. Nankatsu 11'i dört bir yandan saldırıyor ve Hanawa oyuncuları bunu almış görünüyor.
Gördünüz mü? Tachibanaların tekniği Nankatsu karşısında hiçbir işe yaramadı.
Farkında mısın? İlginç bir teknikleri var. Ama bu tekniğin zayıf bir noktası var Sano.
Çok doğru.
Ama bizim ikili oyunumuzda kesinlikle böyle zayıf bir nokta yok.
Nankatsu artık yeni goller arıyor. 11 oyuncu arasında özellikle Tsubasa düne göre çok daha hareketli oynuyor.
Tsubasa bugün gerçekten çok iyi oynuyor. Siz ne diyorsunuz çocuklar ha?
Evet, diğer oyuncular Tsubasa'nın bugün için dinlenmesini istemişti. Bu gerçekten işe yaradı.
Bu harika bir takım oyunu.
Tsubasa.
Oldukça formda görünen Tsubasa topu hızla taşıyor. Tachibana kardeşlerin hava tekniği işe yaramadı ve görünüşe göre Hanawa 11'inin morali bozuldu. Tsubasa hızla yaklaşan iki savunma oyuncusundan sıyrılıyor.
Olamaz.
Üçüncü savunma oyuncusu Murasawa hızla Tsubasa'yı durdurmaya gidiyor. Tsubasa beklenmedik biçimde sıçrıyor ve yan tarafa pas veriyor.
Ne?
Şimdi top orta saha oyuncusu Kisugi'ye geliyor.
Ben boştayım arkadaşlar. Şut çekersem hiç kimse durduramaz.
Kaleci dikkat!
Başardılar. Nankatsu ikinci golü de atıyor.
Başardım!
Güzel şuttu Kisugi.
Bu ikinci golümüzdü.
Golü atan Kisugi'ydi. Ama Tsubasa topu rakip sahaya çok güzel bir şekilde taşıdı. Tsubasa ne kadar tecrübeli bir oyuncu olduğunu bu maçta da gösteriyor.
Olamaz. İkinci gol.
Nankatsu artık Hanawa karşısında iki farklı önde. Hanawa kesinlikle böyle bir sonuç beklemiyordu.
Bir şeyler yapmalıyız.
Evet Masao.
Peki o halde yeni hava hareketimizi denemenin vakti geldi Kazuo.
Üzgünüm Masao ve Kazuo.
İki gol yedik.
Önemli değil. Ama bize destek olman lazım onu. Kale önünde yardım gerekiyor.
Ne? Şimdi mi deneyeceksiniz?
Evet, şimdi deneyeceğiz. Bu kadar erken gerekeceğini düşünmemiştik.
Ama bacağın ne durumda peki?
Ne yalan söyleyeyim, pek de iyi sayılmaz doğrusu. Ama ilk yarıda en azından bir gol atmamız gerekiyor.
Maç yeniden başlıyor. Bu defa oyun Hanawa'nın vuruşuyla başlayacak. Nankatsu Hanawa karşısında 2-0 önde.
Hazır mısın Kazuo?
Evet, hazırım.
Tachibana kardeşler topu Ono'ya bırakıyor. Ono topu taşırken onlar hızla Nankatsu kalesine doğru koşuyorlar.
Aa.
Hanawa'dan Ono kanatta hızla rakip sahaya doğru yaklaşıyor.
Geliyor.
Topu kale önüne gönderdi.
Tachibana.
Acaba Tachibana kardeşler yine aynı oyunu mu deneyecek? Şimdi Ishizaki de hızla kaleye doğru koşuyor.
Demek hala yapabileceğinizi sanıyorsunuz. Yine dengeni bozayım da gör Kazuo.
Kazuo geliyor.
Tamam. Ne oluyor?
Ne yapıyor bunlar?
Neler oluyor? Masao sırt üstü yerde kaymaya başlıyor. Bu da ne demek? Galiba yeni bir teknik deneyecekler.
Geliyorum Masao.
Tamam. Hadi.
Bu farklı bir taktik.
Ne?
İşte yeni hava tekniğimiz. Gökyüzü aşkı.
Fırtına!
Tachibana kardeşler ayaklarını yay gibi kullanarak inanılmaz bir mesafeye sıçrıyorlar. İyice yükselen Tachibana kafa vuruşu yapıyor. Morizaki topu uzanıyor. Ama yakalayamadı. Top ağlarla buluşuyor. Anaba'nın mucizevi ikilisi beklenmedik bir hava akrobasisiyle gol atmayı başardı.
Kazandı. Harikaydı Masao. Harikaydı Tachibana. Bir gol daha atın.
Bu gerçek bir futbol akrobasisiydi. Tachibana kardeşlerin yeni hareketinin adı Gökyüzü Aşkı Fırtına.
Olamaz. Önceki hava hareketlerinde kale direğinden destek alarak sıçrayıp topu paslıyor ve üçgen hareketini tamamlıyorlardı. Ama bu yeni fırtına tekniğinde ayaklarını yay gibi kullanıp sıçrayarak doğrudan şut çekiyorlar. Bunu durdurmak hiç kolay değil. Gökyüzü aşkı fırtına gerçekten harika bir teknik.
Gördünüz mü Nankatsu?
İşte gökyüzü aşkı fırtına tekniği. <laughs> Bu maç daha yeni başladı Tsubasa.